Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Rainbow Six Siege videosuna hoş geldiniz. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Selam verin lan.
Selam.
Bıcı bıcı.
<laughs> Adamın selamı Pataji. Saldırıda IQ oynuyoruz. Savunmada Ela. Böyle.
IQ ne ya sen
Ne güzel hero la. Seviyorum ben bunu.
yani şey güzel hero güzel olabilir ama sen oynayabilecek kabiliyette misin?
Bombanın yerini bulamayınca. Evet.
İsmi IQ olduğu için.
Oy.
Bunu bir kere daha söylemiştin aslan.
Anladın?
Hatırlatmak isterim.
Orada işte Burak'a vurduğun için fazla puanla benim önüme geçmiştin.
Oo.
Hain.
Burak peki adam mıdır? <laughs>
Ham maddesidir.
Oy.
Harbiden.
Neredeyim ben? Oğlum niye çatıda doğdum ben ya?
Need to locate a bomb.
Şu motosikletçi yerine ayar oluyorum ya.
He. Buradan bir yere... Ya şurada da adamlar. Oraya nasıl çıkacak?
Alt katı var. 3 katlı hangisinde ki?
Buldu beni ya. Of şerefsiz. Niye? Bir şey kurmuyor.
Nerede?
En alt motosiklet dediğin yerde vurdu beni. Orada öldüm. Ha, biri daha öldü bizden. Ya DSPR ne yapıyorsun?
10 seconds before insertion.
Ha, kendi arkadaşını vurdu.
5 seconds before insertion.
Güzel.
Ne altta mı?
Bomba üst katta bomba. Bomba üst katta oğlum, ne yapıyorsunuz lan?
You must locate and defuse a bomb.
Geziyoruz. Eğlenceliydi.
<laughs> Şimdi
Yok.
Tamam.
Scanning.
ben sizi tarayıcımla çözeceğim. Ya şu kapıyı bir kapıyı açsana. Kapıyı B'ydi değil mi? Ha.
Bomba yapılamadı.
Burak gel yanıma gel.
Bomb located.
You have located a bomb.
Tarama saptandı dedi bana. Kamera var.
I'm out!
Hayır sen oradan nasıl vurdun beni ya?
Bomb has been located.
Located a bomb.
Bombayı bulduk. Ya bu ne yapıyor burada ya?
Bombanın nerede olduğunu buldum.
Bir tanesi sürekli geziyor, haberiniz olsun. Alt katta şu an. Ya
Burak üstte sağdalar. O ama o Space'e basman lazım.
Burada niye çıkmıyor? Bakıyorum dayı.
sola git biraz.
Sola git biraz. Sola git.
Heh.
Ha, yanında şey varmış bak.
Bir tane gerizekalı sürekli rushlıyor ha, haberiniz olsun.
Bak orada sağdalar Burak onun içinde.
<laughs> Ha, nereye çıkıyor? <laughs> İzliyorum kardeşim.
Benim taktiği izliyor musun?
Friendly, last operator standing.
Tek mi
Adam
Ya oyun.
kaldı?
oyundan ayrıldı. Evet.
Ha, biri geldi, iyi. Oy. Oy. Bak bak bak, taktiklere bak.
Mahalle yanarken.
<laughs> Halat atıp ters girmedin mi peki?
Anladın? Aa, ne oldu yaparım.
<laughs>
Hı.
Pardon diyor ya bir de.
Bombayı biliyorsun. Ama önce imha kiti lazım.
Yanlış tuş.
<laughs> Ya Burak sen ne yapıyorsun ya?
Bak 5'e bas.
Şeyler deniyor. O ne? Susturucu mu? Ne?
Ne attı?
<laughs> Yer kırılması lazımdı.
Ama kırıldı.
Kırıldı. Aa Burak solunda adam.
We have been eliminated.
Oo.
Ben görmedim ki. Sonra sen deyince tribe girdim.
Ya şu aptal herife var ya, çok pis tilt oldum ya.
Bak yere falan yatmışım. <laughs>
Refleks desen sıfır Johnny.
Siz beni beklemiyorsunuz ki baba. Geliyoruz takım ölmüş.
Oğlum.
Ben ev yalıtımdı.
Evde eşya az olunca yankı yapıyor. Değil.
Oy.
Bak. Konuştu inşaatçı oğlum.
Lan inşaat mühendisi oluyor da DGS'yi kazanamadı işte.
<laughs> Ya ben kazanamadım değil.
Her bir VN honu
Adamlar beni almıyor, almıyor. Diyor ki ülkeye işsiz
her bir VN Emre'ye bir tokat.
Onlar seni hak etmiyor.
DGS'ye kazanamadığı için.
de lazım diyor. Oğlum adamlar ülkeye işsiz de lazım.
Hak etmiyorlar.
Need to use your drone to locate a bomb.
Hak etmiyorlar diyor ya. Abi bunlar aptal mı?
Ne oluyor oğlum bu? Yine de kazanıyorlar. <laughs>
Bak adam şu bak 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 orada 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 geliyor. O push çok şey ya. Aşağı düştüm saklanacağım diye. Bura daha da aşağı gidiyor. Oğlum bunlar ne yapıyor?
10 seconds to insertion. Be advised your drone has located a bomb. 5 seconds to go.
Allah kahretsin böyle map'i ya.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Merdivenden en üst katta bu sefer.
Bu neymiş? Ya bu ne yapıyor bu? Ayak sesi mi duymuyor? Ne bu? Benim Hero'nun olayı. Ultisi.
Oğlum, köpek mepek var ya Burak.
Nerede lan?
Köpek sesi geliyor bana.
Must recover the defuser.
Nerede o adam? Alo.
Bilmiyorum.
1 Op 4 remaining.
He, ne oldu puştu? Buldum adamı. Yine gezerken buldum ama. Açtım bak.
You have located a bomb.
Burada herif.
Ora nere lan?
Nere oluyor bilmiyorum ki. Para odası yazıyor.
Tamam. Şura mı kardeşim, mezarlık mı?
Op 4 neutralized. Mission successful.
Oy.
Bak vuruşa bak abinin. Abinin vuruşu kes. Bak tık headshot.
Ha.
Gördün mü?
Yalandan vuruş.
Bunun ekranı böyle mor oldu, pembe oldu. O ne oldu ki? O ne işe yarıyor?
Bilmiyoruz ki.
O şey ayak izlerini takip ediyor uçar.
Ha.
Protect the bombs.
Şimdi bak 5'e basma 5'e. Al dedik. Koyduk buraya, tamam mı? Tamam sen yap hadi. Tamam ben yap.
Yap yap hadi.
Hadi ben yap.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Lalala gidiyorlar. Ya Allah beni kahretmesin. Lan oğlum vur şunları. <laughs> Birbirinize vurmayın da.
Down to 10 seconds.
Birbirinizi vurmayın da.
<laughs> 7 saniye.
5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb.
Şunu buraya.
I'm flying out.
Ah. Böyle beklemem yok. Neydi? CTRL.
Yerden üç geliyor.
Hepsini sen vurdun. Oğlum nerede lan bu adam? Aa!
Burada drone var la yerde.
Ne yapayım? Aldım o şeyi, kalkanlıyı.
Kalkan mı burada lan?
Öldü bir tane. İki tane mi kalkanlı var? Birini aldım.
Yok. Biri burada.
1 Op 4 remaining.
Diye burada önümde önümde. Kalkan.
Dur önden ben gideyim, sen onu öldür.
Arka. Aa, öldürün.
Ender al bana sütun at.
Öldü öldü.
Friendlies victorious.
Sakin.
Mevzuya geliyordum ben de tam ya.
Hostiles eliminated.
<laughs> Sıkıntı yok.
Yumruk atmaya geliyordum arkadan V ile.
Şuna baksana, ekranda hiçbir şey gözükmüyor benim. <laughs>
Bak ben de mevzuya geliyorum.
Atlayarak geliyor. Hayırdır lan benim abi be.
Secure the bombs.
Biz G 5 değil. Heh. Yani şuraya. Şurayı kapatıyoruz. Ver.
Ender kalkanı koydum yere.
Razor wire in position. No time to waste.
Ender.
Koydum.
Koymuş. Lan gel F'ye bas şunun üstüne onu.
Be advised, OPFOR has found a bomb.
Ya sen kime neyi öğretiyorsun ya? Adam robo şey geldi lan, drone geldi.
10 seconds remaining.
Aa git.
Down to 5 seconds.
Vurdum.
Op 4 has located a bomb.
Yok.
Get ready to engage.
Leon o pinkledi mi? Allah flash yedim.
O flash nasıl bir flash ya?
Telefonum çalıyor.
Beşe bas beşe.
5'e mi basayım?
Basıl.
Usta telefon. Ha, kapattım.
Beşe basılı tut.
You have been exposed.
Ne oluyor? Telefon. Abicim sonra ara.
Hani biz
Fight'ın ortasında telefon çalıyor ya.
<laughs> aşkım sonra açacağım ya.
Hanım arama hanım.
Adamla mevzuya düştük lan. Karşı karşıyayız bak bir yardım etsin.
Nere ora?
Ben bakamıyorum şu an etrafa.
Ben merdiveni koruyorum oğlum.
Ha Burak.
Konos gel mevzuya düştük adamla.
Kanka merdiveni koruyorum oğlum. Bak gördün mü nasıl ince bir delikten aldım ya adamı.
Burak öldürecek o bizi. Dur dur bakayım.
Dur dur sıkıştır onu köşeye. Aa dışarıda adam varmış hem de. İki kişiler.
Nereye geldim?
Op 4, last stop standing.
Gelsene bir daha öyle hadi.
Bir daha var orada. Son adam orada.
O sıkı- Aa çıktı çıktı.
One friendly remaining.
Vur. Helal.
Friendlies victorious.
GG.
Adama yumruk atıyorum kimse yardım etmiyor ya.
Hostiles eliminated.
Kanka bu değil de o ya, o pencerede vurduğum çok iyi.
<laughs> Vur hadi adamla mevzuya düştük.
Bak, hani kalkanı sadece V kırıyor ya.
Evet.
Oğlum bombayı fırlat altına görmedim ben. Bir fırlattım öldü adam.
Mevzuya düştük diyor.
Bombam yok oğlum çektim kılıcı.
Evet. Oyunun başında biri bana laf atıyordu ya. Kimdi o?
Ha, yine ikinci bölüm. Ha, yine azıcık bir şeyler.
Ya duyamıyor. Azıcık bir şey mi? 6 kilim var.
Evet.
Allah'tan kork lan.
Oğlum işte son adamın şeyini ben gördüm sen vurdun.
Ya. <laughs>
Ben adamların üstüne bıçakla mevzuya gideyim. Arkadan tara.
Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar.
Eyvallah.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.